Online eğitimden daha çok çok acıdır. Hemen geçmez öyle sınavın izi. Aklımda ne varsa unuttum gitti. Ziya hepimizi perişan etti. Twitter'da sayısız cevapsız hashtagler. Niye bizi takmıyorsun? Komik mi zannediyorsun? Kitapları yakalı, dersleri takmayalı, notları unutalı uzun zaman oluyor. Twitter'da favlamadık yer mi bıraktık? Online eğitimde hepimiz rahattık. Gençlerin ahı aheste aheste alınır. Ziya sana güvendik, güvendikçe battık.